Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Bugün kuantum evrenine geri dönüyoruz. Kuantum fiziğine geri dönüyoruz. Ve sizi bir şeyleri anlamaya çalışırken işleri çok daha karmaşık hale getiren ünlü bir deneyle tanıştırmak istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu meşhur kuantum silgisi deneyi veyahut da diğer ismiyle Wheeler'ın gecikmiş seçim deneyi. Kuantum silgisi deneyi gerçekten de çok sıra dışı, çok karışık, çok beyin yakıcı bir deney. Bu deneyin amacı 1961 yılında ilki gerçekleştirilen çift yarık deneyinde ne olup bittiğini anlamak ki birazdan detaylara gireceğiz zaten. Kuantum silgisi deneyindeki amaç şuydu. İlk defa 60'larda yapılan o meşhur çift yarık deneyindeki sonuçları analiz etmek. Yani parçacıklar neden takip edildiklerini, izlendiklerini anladıklarında dalga gibi davranmayı bırakıp da parçacık gibi davranıyorlar. Bunu çözmek istiyorlardı, bunun sırlarını çözmek istiyorlardı. Fakat sonuçlar o kadar garip, o kadar sıra dışıydı ki işleri daha fazla karmaşık hale getirdiler. Evet, bu son derece karmaşık bir deney ama hiç merak etmeyin, ben o kadar çok basitleştirdim ki hepinize çok rahat bir şekilde anlatacağım. Yalnız kuantum silgisi deneyini anlatmaya başlamadan önce bizim geriye dönmemiz lazım. Şu meşhur çift yarık deneyinden bir daha bahsetmem lazım. Biliyorsunuz ki çift yarık deneyi kuantum mekaniklerinin ne kadar garip olduğunun en önemli kanıtlarından biridir. 19. yüzyılda bilim insanları tartışmaya başlamıştı zaten ışık parçacık mıdır, dalga mıdır, nasıl bir fonksiyonu var, nasıl hareket ediyor diye. 20. yüzyılın başında ışığın hem parçacık hem de dalga gibi davrandığını biliyorduk ama hangi şartlarda ve ne şekilde? İşte bunu anlamlandırabilmek için birçok deney tasarlandı. Bu deneylerin en başarılısı da 1961 yılında gerçekleşti. 1961 yılında Tübingen Üniversitesi'ndeki Klaus Janson tarihin ilk çift yarık deneyini yaptı. Bu deneyi şöyle size kısaca anlatmama izin verin. Bu deneyde bir ışın tabancası var. Bu ışın tabancasının önünde bir levha var. Bu levhanın üzerinde iki tane yarık var. Ve bu yarıkların arkasında da bir perde var. Işın tabancasından fotonlar ya da elektronlar ateşleniyorlar ve bu parçacıklar rastgele bir şekilde yarıklardan geçiyorlar. Eğer yarıkları gözlemlemiyorsanız, hangi parçacığın nereden geçeceğine bakmıyorsanız, ışık bu noktada tıpkı bir suyun dalgaları gibi dalgalı bir şekilde hareket ediyor. Parçacıklar tıpkı bir dalgaymış gibi yarıklardan geçiyor ve perdede de dalga izleri oluşuyor. Ama siz bu yarıklara bir dedektör koyarsanız hangi parça hangi yarıktan nasıl giriyor diye gözlemeye kalktığınız zaman ışığın dalga fonksiyonu çöküyor. Yani ışık, fotonlar birdenbire gözlemlendiklerini fark ederek dalga gibi değil de parçacık gibi davranmaya başlıyorlar ve perdede bambaşka bir dağınık şekil oluşuyor. İşte kabaca çift yarık deneyi bu. Parçacıklar gözlemlendiklerinde davranışlarını değiştiriyorlar ve dalga yerine parça gibi davranmaya başlıyorlar. Bu olaydan sonra bilim insanları bu deneyin üzerine düşünmeye başlıyorlar. Ya ne oluyor da bir anda parçacık fonksiyonu çöküyor? Dalgalar neden bir anda parçacığa dönüşüyor? Yani bu fotonların, bu elektronların bir bilinci mi var? İzlendiklerini mi fark ediyorlar da bu değişiklik oluyor diye sormaya başlıyorlar. Elbette ki bu parçaların herhangi bir bilincin olduğu düşünülmüyor. Fakat şöyle bir sonuç ortaya çıkmaya başlıyor ki ben bununla ilgili videolar yaptığımda da bunlar hep yorumlar kısmında da söyleniyor.
Belki bir şekilde bizim dedektörümüz ya da gözlemcimiz bir tür enerji alanı oluşturuyor, bir tür manyetik alan oluşturuyor ve bu etki yüzünden de parçacıkların davranışları değişiyor, bozuluyor, dalga fonksiyonları çöküyor ve hepsi parçacık gibi davranmaya başlıyor. Yani burada bir tür gözlemci müdahalesi var. Ama bu ne kadar doğru? Bu sorun nasıl çözülür veyahut da gerçekten de mesele parçaların gözlemlenmesi diye düşünürken 1978 yılında çok zeki bir adam çok güzel bir deney düzenlemeye başlıyor. John Archibald Wheeler, yani deney ismini veren kişi 1978 ile 1984 yılları arasında bir deney tasarlamaya çalışıyor. Onun bu tasarımındaki, onun bu düşünce deneyimindeki amaç gerçekten de parçacıkların hareketi gözlemci tarafından mı değiştiriliyor yoksa bizim burada anlamadığımız, fark etmediğimiz başka bir şey var. Yani çift yarık deneyini ne etkiliyor sorusuna bir cevap vermek. 1984 yılında bu deneyle ilgili makalelerini yayınlıyor ve bir süre sonra 90'lı yıllardan itibaren bazı bilim insanları bu denek düzenini kurmaya başlıyorlar. Ve bu düzeneyi kurduklarında sonuçlar hiç de bekledikleri gibi çıkmıyor. Hatta deneyi birazcık daha karmaşık hale getirdiklerinde sonuçlar gerçekten de beyin yıkıcı hale geliyor. Şimdi size önce deneyi anlatayım, sonra da sonuçlar neden bu kadar garip ve tuhaf ondan bahsedelim isterseniz. Bu deneyde bize lazım olan şey bir lazer. Genellikle argon lazerleri kullanılır. Bu lazerden çıkan ışın demetleri, foton demetlerini bilim insanları yolda dolanıklaştırıyorlar. Şimdi ben daha önce kuantum dolanıklığı ile ilgili bir video yapmıştım. Linkini yukarıya koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ama yine çok kaba bir şekilde anlatayım. Şimdi belli bir ışık kaynağından çıkan fotonları siz bir şekilde dolanık hale getirebilirsiniz. Yani onları ikiz kardeş gibi davranır hale getirebilirsiniz. Aynadaki yansımalar gibi. Bununla ilgili ben o videoda da şu örneği vermiştim. Hani Kemal Sunal'ın İyi Aile Çocuğu diye bir filmi vardı ya. İkiz kardeşlerden birini burada dürttüğünüz zaman aynı tepkiyi diğeri de veriyordu. Kuantum dolanıklığına uğramış iki parçacığa nereye giderlerse gitsinler, birbirlerine ne kadar ayrı olursa olsunlar, birine yaptığınız etkinin tepkisini karşı taraftan aynen alırsınız. Yani buradaki fotonu dürttüğünüz anda diğer taraftaki foton da ona bir tepki verir. Fotonların arasında 2 metre mesafe olmasıyla 2 trilyon kilometre mesafe olması arasında hiçbir fark yok. Bu iki foton birbirlerinin aynadaki yansıması gibi hareket ederler. İşte bu özelliğe güvenen bilim insanları bir düzenek oluşturuyorlar. Lazerden çıkan fotonları dolanıklaştırıyorlar ve prizma yardımıyla bunları ikiye ayırıyorlar. Biz birinci gruba alfa diyelim, ikinci gruba da beta diyelim isterseniz. Alfa ve beta gruplarındaki bu fotonların hepsi o çift yarık deneyinde olduğu gibi bir plakaya, çift yarıklı bir plakaya yönlendiriliyor. Fakat alfa fotonlarını kimse izlemiyor. Fakat beta fotonlarının yolunun üzerinde bir dedektör var ve bu dedektör plakadan hangi fotonun nereden geçtiğini tespit etmek üzere çalışıyor. Deney başlatılıyor. Dolanık fotonlar prizma ile ayrılıyorlar alfa ve beta olarak ve aynı anda perdeye çarpıyorlar. Sizce sonuç ne oluyor? Şimdi normalde alfa fotonlarının dalga gibi, beta fotonlarının ise parçacık gibi perdeye çarpması lazım. Fakat bunlar dolanık olduğu için ve siz beta fotonların yolunu izlediğiniz için bu fotonlar izlendiklerini anlıyorlar ve dalga gibi davranmaya başlıyorlar.
Aralarında dolanıklık olduğu için de alfadakiler, yani izlenmeyenler de kardeşlerine uyarak perdeye dalga şeklinde değil de parçacık şeklinde çarpıyorlar. Şimdi bu noktaya kadar aslında hiç karışık bir şey yok. Yani bilim insanları bekledikleri şeyi görüyorlar. Aa evet, kuantum dolanıklığı diye bir şey varmış. Bu parçacıklar birbirlerinin davranışlarını taklit ediyor diyorlar. Eyvallah ama ikinci deney sırasında beta fotonlarının yolu daha da uzatılıyor. Onların perdesi çok daha arkaya konuyor. Bu şekilde fotonlar kaynaktan çıktığında alfalar hedefe daha hızlı ulaşırken betalar alfalar hedefe ulaştıktan bir süre sonra hedefe ulaşacaklar. Yani önce alfalar çarpıştırılacak, yani hiç gözlemlenmeyenler. Betalar onlar çarptıktan bir süre sonra kendi perdelerini çarpacaklar. Bu deneyde tahmin şu: biz gözlemlenmeyen fotonları önceden bir çarpıştıralım. Bakalım bizim gözlenen fotonlar dolanıklık ilkesi çerçevesinde ona uyup dalga şeklinde mi o tarafa gidecekler? Yoksa yine ikisi de parçacık şeklinde gidecek mi? Deney yapılıyor ve o çok çılgın garip sonuç ortaya çıkıyor. Beta fotonları tahmin ettiğiniz gibi gözlemlenen yarıktan geçtikleri için dalga fonksiyonları çöküyor ve perdeye parçacık olarak çarpıyorlar. Ama alfalara baktıklarında şok geçiriyorlar. Çünkü alfalar da hiç gözlemlenmemelerine rağmen parçacık şeklinde perdeye ulaşıyorlar. Bu tamamıyla mantık dışı çünkü beta fotonları alfalardan çok daha sonra hedefe ulaşıyorlar. Çok daha sonra dedektöre ulaşıyorlar. Yani ne oluyor burada? Birileri alfalara haber mi verdi? Kardeş bak sizin arkadaşları köşede sıkıştıracaklar. Haberiniz olsun, ona göre pozisyon alın mı diyorlar. Burada gerçekten de bir zaman atlaması var. Sanki burada uzay zamanı kuralları pek işlemiyor. Bu sonuçlara göre ikinci deneyde de şunu görüyoruz. Atomaltı evrende, parçacıkların evreninde zaman bizim makro evrenimizdeki gibi akmıyor. Burada önce sonra diye bir kavram yok. Sadece sonuç var. Yani parçalardan biri parçacığa dönüşecekse diğeri de her şekilde dolanıklık ilkesi çerçevesinde parçacığa dönüşmek zorunda. Yani bu dolanık parçalardan birini gözlediğiniz sürece dalga fonksiyonu her daim çökmek zorunda. Peki gerçekten öyle mi? Şimdi işin silgili kısmına geliyoruz. Bilim insanları tabii ki de bununla da yetinmiyorlar ve hilenin dozunu daha da arttırmaya karar veriyorlar. Yine aynı şekilde uzun bir düzenek kuruyorlar. Beta'nın yolu daha uzun, alfanın yolu daha kısa ve tekrar fotonlar aynı kaynaktan ateşleniyorlar ve iki farklı noktaya doğru yönleniyorlar. Ama bu sefer beta'nın yolunda bazı ufak tefek hileler var. Bu sefer beta'nın yoluna başka yarıklar konuluyor. Tercihen iki tane yarık konuluyor ve her yarıkta da birer tane dedektör yer alıyor. Bu dedektörler öncekilerde olduğu gibi parçaların hangi yarıklardan geçtiğini ölçmeye çalışıyorlar ve doğal olarak beta parçacıkları bu dedektörlerden geçerken dalga fonksiyonunu çökertiyorlar. Yani dalga gibi davranmayı bırakıp parçacık gibi davranıyorlar. Fakat üçüncü bir levha daha var ve o levhada herhangi bir gözlemci de yok. Deney başlıyor, lazer ateşleniyor, parçalar alfa ve beta olarak ayrılıyorlar ve hepsi de perdeye düşüyor. Peki bundan sonra ne oluyor? İşte asıl beyin yakan kısım bu.
Şimdi siz önceki deneyleri duyunca şunu tahmin edeceksiniz. Yine parçacık şeklinde düşmüş olacak hem alfalar hem betalar. Ama tam tersi oluyor. İkisi de dalga olarak hedefe ulaşıyor. Hem alfa parçacıkları hem de beta parçacıkları hedefe dalga olarak gidiyorlar. Ama bu nasıl yapılıyor ki? Yola iki tane dedektör koydun. Betaları bütün yol boyunca izledin. Sürekli fotoğraflarını çektin. Bunlar nasıl oluyor da perdeye dalga olarak düşüyorlar? Ya işte bilim insanları burada şöyle bir hile yapıyorlar. Beta parçacıkları yarıklardan geçer geçmez, veri ölçülür ölçülmez bu bilgi siliniyor ve sondaki dedektör, yani perdeyi izleyen dedektöre bunlarla ilgili hiçbir bilgi gitmiyor. Ve son levha hiçbir şekilde izlenmediği için parçacıklar da izlenmediklerini tahmin ediyorlar ve bu sefer dolanıklıkta alfa parçalarının davranışları kazanıyor ve bizim daha önce izlenen fakat bu bilgileri silinen parçacıklarımız perdeye tekrar dalga olarak düşüyorlar. Yani burada aslında bir nevi biz beta parçalarının geçmişini silmiş oluyoruz. E peki niye böyle oldu? O kadar deney yaptık, o kadar sonuç çıktık. Son kısmı izlemedik diye ne oldu bu parçacıklar? Niye dalgaya dönüştüler? Bu sorunun çok basit bir cevabı var. Çok kolay ve çok basit bir cevabı var. Kocaman bir bilmiyoruz. Şimdi ilk deneyin sonucunu anlıyoruz. En nihayetinde ortada bir dolanıklık var. Hani Almanlar yenilince biz de yenilmiş sayılıyoruz ya. Parçacıklardan bir dedektör tarafından izlenince diğeri de ona uyuyor ve ikisi de fonksiyonlarını bozuyorlar. Hadi ikinci deneyi de anladık. Tamam, biz mesafeyi uzattık uzatmasına, fakat dolanık parçalar arasında bir uzay zaman farkı olmadığı için sonuç ikisinde de aynı çıkıyor. İkisi de perdeye aynı şekilde düşüyorlar. Üçüncüsünde ne oluyor? Biz izliyoruz, bakıyoruz, fonksiyonu bozuyoruz. Ne oluyor da bu parçacık izlenmediğini fark eder fark etmez tekrar dalgaya dönüşüyor. Neden böyle olduğunu bilim insanları anlamadı. Doğal olarak ben hiç anlamadım. Eminim siz de anlamamışsınızdır ama hiç merak etmeyin zaten. Richard Feynman'ın dediği gibi kimse kuantum mekaniklerini anlamıyor zaten. O yüzden beyninizin yanması, anlamamanız gayet normal. Ben de anlamıyorum zaten o kadar dinlemesem. Ben en nihayetinde bir kuramsal fizikçi vesaire değilim. Ben sadece bir bilim anlatıcısıyım. Ama dediğim gibi parçacık fizikçileri, kuantumcular bile bunun ne olduğunu tam anlamıyla anlayabilmiş değiller. Zaten binlerce bilim insanı onlarca yıldır burada neler dönüp bittiğini anlayabilmek için uğraşıyorlar. Gördüğünüz gibi kuantum silgisi son derece ilginç, son derece beyin yıkıcı bir deney ama hiç merak etmeyin. Böyle başka bir sürü deney de var ve ben onlarla ilgili videolar da yapacağım. Beklemede kalın, takipte kalın ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğin sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.